Bir zamanlar enerjisi hiç bitmeyen, gözleri hayallerle dolu küçük bir çocuk yaşarmış. Adı Özgen Efe'ymiş. Kocaman gülümsemesi ve elinden düşürmediği futbol topuyla sahaya her adım attığında gözler onun üzerinde olurmuş. Ama Özgen Efe sadece sahalarda değil, okul sıralarında da ışıldarmış. Arkadaşları oyun oynarken o bazen ders çalışırmış. Çünkü onun bir hayali varmış. Hem sınıfında başarılı olmak hem de en sevdiği sporda kupalar kazanmak. Öğretmenleri onu takdir eder, antrenörleri azmini örnek gösterirmiş. Günlerden bir gün mahalleler arası bir futbol turnuvası düzenlenecekmiş ve Özgen Efe takımının kaptanı olarak sahaya çıkmış. Maç boyunca yılmadan elinden gelenin en iyisini yapmış ve takımı şampiyon olmuş. Kupa onun ellerindeymiş ama o sadece kupayı değil, tüm hayallerini de tutuyormuş. Okula döndüğünde ise bir sürpriz onu bekliyormuş. Sınıf birinciliği. Herkes onun hem sahadaki hem de sınıftaki başarısını alkışlamış. O günden sonra herkes şunu öğrenmiş. Azimle çalışan bir çocuk hem kitapta hem sahada yıldız olabilirmiş.